Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben İlayda, otuz beş yaşındayım. Bu hikayeyi size anlatacağım, yaklaşık on yıl öncesine ait. Belki bazı şeyleri anlatmak yanlış olabilir ama başkalarının bu durumda ne yapacağını merak ediyorum. Sabah saat yedi civarında uyandım. İşe gitmeye başladığım son günlerdi ve yavaş yavaş bekar hayatımı toparlayıp evli hayatına adım atmam gerekiyordu. Çocukluğumdan beri maddi durumumuz iyi değildi ama ailemizde o kadar çok sevgi ve şefkat vardı ki zenginlik eksikliği hiç göze batmıyordu. Örneğin belki gösterişli kıyafetlerimiz yoktu, kendi evimiz yoktu ve çok küçük bir evde yaşıyorduk ama babam kirayı ödemek için çok çalışır ve annem de ev işleriyle uğraşırdı. Arabamız yoktu, gideceğimiz yerlere sadece otobüsle giderdik, taksi bile kullanmazdık. Ama mutluyduk. Her akşam ne olursa olsun bir araya gelir ve gülerdik, birbirimize sevgi gösterirdik. Bu en büyük zenginlikti. Belki çoğu insan paranın mutluluk getirdiğini düşünür. Kabul ediyorum, paranın da kendi tatlılıkları vardır. Banyoya gitmeden önce Muhammed'e günaydın mesajı attım. Benden önce uyanmış olduğunu biliyordum ama genelde sabah veya gece mesajlarından pek hoşlanmazdı. Ben de alışkanlık gereği yollardım. Muhammed iyi ve akıllı bir çocuktu. Maddi durumu çok iyi değildi ama güzel ahlakı vardı ve bana karşı nasıl davranacağını biliyordu. Bu da ona zamanla inanmama ve onun hayat arkadaşı olmaya karar vermeme sebep oldu. İşim evden yirmi dakika yürüme mesafesindeydi. Mahallemiz özellikle sabahları pek iyi değildi. Dışarı çıktığımda köşelerde ve boş alanlarda evsizler yatardı. Sokak köpekleri de sık sık sürüler halinde dolaşırdı. Muhammed benim buradaki durumumdan hiç memnun değildi ve sürekli evlenince şartlar uygun olursa ailenizi buradan çıkarırım derdi. Mahallemizden nefret ederdi ama ben tam tersine burayı tüm eksikliklerine rağmen severdim. Çocukluğum burada geçti ve tüm anılarım buraya aitti. Birkaç gündür dışarı çıktığımda mahallemizdeki tüm dükkanları ve detayları dikkatle ve keyifle izliyordum. Artık burada olmayacaktım. Son dakikaların tadını çıkarmam gerekiyordu. İşe vardığımda Muhammed'e tekrar mesaj attım ama önceki mesajıma bile cevap vermemişti.
Yine de vardığımı bildirdim ve iş arkadaşlarıma selam verdikten sonra kendi yerime oturdum. Telefonumu bağladım ve bilgisayarı açtım. İşimle meşgulken telefonum çaldı ve Muhammed arıyordu. İlayda, bugün seninle görüşmem lazım. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Kötü bir hisse kapıldım. Sesi hoş olmayan bir haber verecekmiş gibi geliyordu. Düşüncelere dalmışken tekrar mesaj attı. Endişelenme, özel bir şey değil. İşin bitince beni ara. Sabah saatleri hızla geçiyordu ama Muhammed'in bu sözlerinden sonra sanki saatler durdu. Kötü bir stres içindeydim. Muhammed'in ne söyleyebileceğine dair çeşitli senaryolar kuruyordum. Saat dört civarında bilgisayarı kapattım. on dakika önce Muhammed'e saat dörtte işimin biteceğini yazmıştım. Binadan çıkıp köşeye doğru yürümeye başladım. Hep orada beni beklerdi. Biraz sonra siyah, bazı yerleri boyası dökülmüş arabasını uzaktan gördüm. Görmek beni güldürdü. Sebebi önemli değildi. Sadece mutlu olurdum. Arabaya bindim ve her zamanki şakalarını ve gülüşmelerini yaptıktan sonra mesajında yazdığı konuyu konuşmaya başladı. İlayda, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Hareketlerini izledim. Stresten direksiyonu sıkıca tutuyor ve her yere bakıyordu. Gözlerime bakmaktan kaçınıyordu. Sessiz kalmayı tercih ettim ki sözlerini tamamlasın. Bak, bir ev almak için çok uğraştım. Sabah akşam çalışıyorum. Ama ne yaparsam yapayım bir ev alamıyorum. Kirayı bile ödeyecek durumda değilim. Kendi şehrinizde çok aradım ama kiralık evlerin fiyatları bile çok yüksek. Bunun yanı sıra annem ve babam birkaç gündür çok huzursuzlar. Hem seni özlediler hem de Muhammed giderse çok yalnız kalırız diyorlar. Onlar için de endişeleniyorum. Eğer senin için de sorun olmazsa köyümüze taşınalım. Hem benim işime yakın olur, hem de kimseye kira vermemiz gerekmez. Annemlerin üst katında kalırız. Hem ben de artık senin için endişelenmem. İşten gelene kadar ailemin yanında olduğunu bilirim. Sözlerini bitirdikten sonra biraz güldüm. Bu kadar mı strese girmişti? Aslında köylerini çok severdim. Anne ve babası da çok nazik ve hoş insanlardı. Ne zaman oraya gitsem kayınvalidem sevdiğim yemekleri sorar ve sadece benim sevdiğim şeyleri yapardı. Ailemden uzak kalacaktım ama bu kalıcı değildi. İstediğim zaman geri dönebilir ve ailemi ziyaret edebilirdim. Bu düşüncelere dalmışken Muhammed'in sözleriyle uzun süredir sessiz kaldığımı fark ettim.
Bak İlayda, eğer bir sorunun varsa sorun değil. Sadece düğün için biraz beklememiz gerekecek, ben de bir ev kiralayana kadar. Seni seviyorum ve maddi sebeplerle seni kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden biraz sabret ki en azından bir ev kiralayabileyim. Sözlerini bitirir bitirmez ellerimi hayır anlamında sallayarak aynı anda söyledim. Hayır, hayır, hiç sorun değil. Aslında köyde yaşamayı düşünüyordum. Köyü çok seviyorum ve hatta anne ve babanı da. Aslında onların yanında yaşamak, yalnız yaşamaktan daha keyifli olur. Benim için sorun yok. Hatta annenle birlikte vakit geçirmekten sıkılmam. Yüzündeki gülümsemeyi görünce ben de istemsizce gülümsedim. Eve gittiğimde babamın gelmesini bekledim ki onunla ve annemle konuşayım. Beklediğim gibi sorunları yoktu. Sadece daha az görüşebileceğimiz için biraz üzüldüler. Evlilikten önce her şey çok iyiydi. Hatta evlendikten sonra bile bir süre harikaydı. Düğün töreninden sonra kıyafetlerimizi değiştirdik ve normal kıyafetlerimizi giydik. Köylerinde kimse düğün kıyafetiyle köye girmezdi. Bu ilginç bir gelenekti ama hiç nedenini sormamıştım. Merak etmemiştim. Evliliğimizin üzerinden birkaç gün geçmişti. Her şey çok tatlı ve güzel gidiyordu ama zamanla birçok şey sıradanlaştı. Kıştı ve hava çok soğuktu. Yalnızlıktan sıkılmıştım. Her yeri temizledikten sonra aşağı kata inip kayınvalidemi ziyaret etmeye karar verdim. Merdivenleri tek tek inip kayınvalidemin evine girdim. Onu her yerde aradım ama bulamadım. Anne, neredesin? Odaya girdim ve onu yatakta uzanmış telefonla konuşurken buldum. Yüzünde derin bir gülümseme vardı, çocukları olmalıydı. Beni görünce telaşlandı ve hızla ayağa kalktı. Davranışı garipti. Daha önce onu telefonla konuşurken görmüştüm ama hiç böyle tepki vermemişti. Ona gülümsedim ve odadan çıktım. Mutfak yönüne gittim ve bulaşıkları yıkayıp yemeğine göz attım. O sırada sesini duydum. Kızım, kendini yorma. Çocuklar sürekli aradığı için bazen diğer şeyleri unutuyorum. Hep çocuklarla telefonda konuşuyorum. Tahmin ettiğim gibi kızları aramıştı. Muhammed'in üç kız kardeşi vardı ve hepsi de evlenmişti, güneyde yaşıyorlardı. Ahvaz civarındaydılar. Bizden çok uzaktaydılar ve Muhammed kocalarının işleri yüzünden sık sık gelemediklerini söylüyordu. Bayramdan bayrama birkaç gün gelirlerdi. Kendileri de burayı bırakıp gidemezlerdi.
İşlerine yardım ettikten sonra bir süre dinlenmek için yastığa yaslandım. Yanıma gelip oturdu ve yukarı çıkıp dinlen. Ben de depoyu temizlemeye gideceğim. Çok dağınık olmuş. Kimse bakmıyor. Birkaç kez Murtaza'ya, yani kayınpederine orayı toparlamasını söyledim ama dinlemiyor. Sonunda kendim yapmalıyım. Sen yukarı çık ve dinlen. Burada yalnız kalma. Ben işime gideceğim. O yerinden kalktı ve ben de hızlıca kalktım. Vicdanım onu o büyük depo ile baş başa bırakmaya izin vermiyordu. Hemen dedim ki, ben de yardım etmek istiyorum. Sözlerim üzerine bana döndü. Bakışları bir tuhaftı. Açıkçası sözlerimden memnun olacağını bekliyordum ama daha çok üzülmüştü. Sanki bir rahatsızlık veriyormuşum gibi hissettim. Sonra kötü bakışının farkına vardı ve gülümseyerek dedi ki, "Hayır canım, işlerimi kendim yaparım. Sen git ve dinlen. Birkaç günlüğüne gelinimizsin. Muhammed karısının bu kadar ağır işler yapmasını istemez. Hem gençsin, çok ağır iş yaparsan hasta olursun. Ben yaşlıyım, sizin gibi hasta olmam. Git ve dinlen kızım. Gelemezsin, izin vermem." Israr ettim ama kabul etmedi. Biraz üzüldüm. Onu orada bırakmak istemiyordum. Depo evin büyüklüğündeydi. O kadar karanlık ve ıssızdı ki bir şey olursa kimse fark etmezdi. Onun dediği gibi yukarı çıktım ve kendi evimize girdim. Gece yatma vakti geldiğinde Muhammed ve benim için yer hazırladıktan sonra mutfağa gittim ve çöp poşetlerini bağladım. Muhammed'e baktım, derin bir uykudaydı. Bu gece çöpleri ben dışarı koysam sorun olmazdı. Çarşafımı başıma örttüm ve çöp poşetlerini elime alıp dışarı çıktım. Çöp kutusu birkaç adım uzaklıktaydı. Çöpleri attıktan sonra dönerken kayınvalidemi ve Hasan Ağa'yı duvar kenarında konuşurken gördüm. Hasan Ağa bizim yan komşumuzdu. Yıllardır komşuyduk ve iyi ilişkilerimiz vardı. Muhammed onu çok överdi ve çocukken bazen onu okula götürüp yiyecek aldığını anlatırdı. Onu çok severdi. Kayınvalidem bir an başını çevirdi ve beni görünce gülümsemesi kayboldu. Geniş bir gülümsemeyle yaklaşıp selam verdim. Hasan Ağa beni görünce mutlu oldu ama kayınvalidemin kaşları çatıldı. Beni görünce dedi ki, "Bu saatte dışarıda ne işin var? Neden Muhammed gelmedi? Onun görevi değil miydi?" Sonunda neden kızdığını anladım. Çünkü yorgundu, yatar yatmaz uyudu, çöpler sabaha kadar kalamazdı, ben getirdim, sorun değil.
Başını iki yana salladı ve kollarını çaprazlayarak, kaşlarını çatarak baktı. İlk kez onu böyle gördüm. Her neyse, bu onun görevi. Bir daha bu saatte dışarıda gördüğüm son sefer olacak. Biraz korkmuştum ve üzülmüştüm. Onunla böyle bir karşılaşmayı beklemiyordum. Ama sessizce tamam dedim ve eve gittim. Pencereden dışarı baktım, hala konuşuyorlardı. Kayınvalidemin yüzünde tuhaf bir gülümseme vardı. Bana ne? Pencereden uzaklaştım ve Muhammed'in yanına yattım. Sabah uyandığımda yine yalnızdım. Bir bardak süt içtim ve yalnız oturmak yerine kayınvalidemin yanına gitmeye karar verdim. Kıyafetlerimi değiştirdim ve aşağı indim. Hala evde kimse yoktu. Sıkılmıştım. Kayınpederim her sabah Muhammed ile tarlalara giderdi ve ben ve kayınvalidem sabah akşam yalnız kalırdık. Evi baştan aşağı kontrol ettim ama yoktu. Endişelendim. Bir şey oldu mu? Evden çıktım ve etrafa baktım ama yoktu. Belki depodaydı ve hala temizliyordu. Vicdan azabı çekiyordum. O yaşlı kadının o kadar işi yapacak gücü yoktu. Ona yardım etmeliydim. Dün onunla gitmeliydim ki işini çabuk bitirsin. Depo kapısını açtım ve merdivenleri birer birer indim. Her adımda bir ses daha netleşiyordu. Anlaşılmaz sesler geliyordu. Kayınvalidemin inleme sesini duyunca korktum. Bir yerden düşmüş ya da yaralanmış olabilir diye düşündüm. Merdivenleri ikişer ikişer indim ve son basamağa geldiğimde sola döndüm. Gördüğüm şey karşısında donup kaldım. Hasan Ağa ve kayınvalidem ve en kötü durumdaydılar. Ağzım kilitlenmişti. Bu açıkça ihanetti. Hem kocasına hem de oğluna. Hasan Ağa'dan beklenmezdi. Hala donmuş bir şekilde onlara bakıyordum ki sonunda kayınvalidem başını bana çevirdi. Beni görünce kısa bir çığlık attı ve Hasan Ağa'dan uzaklaştı. Hasan Ağa beni görünce alnına vurdu ve hızla kıyafetlerine yöneldi. Kayınvalidem bir yandan küfür ederken bir yandan da giyiniyordu. Meraklı kız, sana bela olacağını biliyordum. Neden o lanet olası yerde kalmıyorsun? Her şeye karışma alışkanlığın mı var? O şehirde kalmalıydın. Buraya ait değilsin. Meraklıların yeri burası değil. Sanırım bir şeylerde borçlu olmuştum. Ama olanlar umrumda değildi. Aralarındaki olay beni şok etmişti. Muhammed ve kayınpederi öğrenirse kayınvalidemi canlı bırakmazlardı. Ayrıca köy küçüktü. Eğer Muhammed öğrenirse büyük bir kavga çıkardı ve bütün köy öğrenirdi ve bizim için de kötü olurdu. Konuşmaya çalıştım. Söylemeyeceğim.
Kayınvalidem sözlerimden sonra bana sert bir bakış attı ve alaycı bir şekilde taklidimi yaparak "Tabii ki söylemeyeceksin. Eğer bir şey söylersen aileni mahvederim. Seni de perişan ederim. Seni bırakacağımı mı sandın? Bu kadar zamandır burada yiyip içip yatıyorsun. Seni katlanmak zorunda kaldım. Eğer senin gibi bir rahatsızlık olmasaydı gizli bir şey yapmam gerekmezdi. Sen gelince bütün planlarım bozuldu. Sana ev verdim, evinde kalasın diye ama her dakika benim yanımdasın. Rahat bırakmıyorsun. Dikkatli ol. Birisi bir şey duyarsa seni diri diri yakarım. Hayatımda ilk kez böyle bir karşılaşma yaşıyordum. Ne diyeceğimi bilemiyordum. Ağzım kilitlenmişti. Onun beni çok sevdiğini sanıyordum ama yanılmışım. Bana yük oluyormuşum. Ama tek sebep yalnızlığımı gidermek ve onun yaşlı olduğu için yalnız bırakmamaktı. Görevim olarak yardım etmek istemiştim ama sevinmemişti. Rahatsız ediyormuşum. Merdivenlere döndüm ve gözyaşlarımı sildim. Yukarı çıktım ve kendi evimize girdim. Kapıyı kapattım ve kapının arkasında oturup olanları düşündüm. Muhammed öğrenirse ne olurdu? Eğer daha sonra öğrense ve benim bildiğimi anlasaydı benim hakkımda ne düşünürdü? Her halükarda beni anlayacağını umuyordum. Umarım kötü bir şey olmaz çünkü büyük bir kavga çıkardı. Gece Muhammed geldiğinde, Muhammed'i gördüğümde aklıma yine annesi geldi. O olaydan sonra hiç üst kata çıkmadım. Kötü hissediyordum ve korkuyordum. Akşam yemeğini hazırladım. Muhammed sofraya oturdu ve karşısına geçtim. İlayda, bir şey mi oldu? Geldiğimden beri keyifsizsin. Sözlerinden sonra panikledim ve boğazımdaki yemeği yuttum. Hayır, hayır, hiçbir şey olmadı. İyiyim, sadece biraz uykum var. Sabah erkenden kalktım. Yemekten sonra hazırlan, annemin yanına gidelim. Uzun zamandır göremedim onu. Gitmek istemiyordum. Neden tam da bu gece bunu söyledi? Yemeğimi yavaşça kaşıkladım ve onun sözlerine tepki vermedim. Muhammed'in isteği üzerine yemekten sonra alt kata indik. Kayınvalidem bana tehditkar bakışlarla bakıyordu. Eskisi gibi değildi. Muhammed'in yanında otururken kayınvalidem bana bakarak konuştu. Muhammed, karına daha iyi elbiseler al. Mahallede rezil oluyorum. Herkes aynı elbiseyi giydiğini düşünüyor. Çok utandım. Hiçbir şey söylemedim. Muhammed'in yüzüne baktım. O da şaşkınlıkla annesine bakıyordu. O da böyle bir tavırla ilk kez karşılaşıyordu.
Kayınpederim benim kıyafetlerime baktı ve kayınvalideme cevap verdi. Aslında her seferinde farklı kıyafetler giyiyor. Ayrıca bu mahallenin insanları neden gelinimin kıyafetlerine dikkat etsin? Kendi güzelliği yeter. Kayınpederime sıcak bir gülümseme attım ve biraz rahatladım. Bir an gerçekten bir sorun olduğunu düşündüm. Rahatlamıştım ama kayınvalidem tekrar konuşmaya başladı. Tamam, kıyafet bir şey değil, haklısın. Ama kızım, öğlene kadar uyumamalısın. Saat birde kahvaltıya geliyor, tekrar uyuyor. Saat birde kahvaltı yapan kim var? Şaşkına dönmüştüm. Hiçbir zaman kayınvalidemin yanında kahvaltı yapmamıştım. Hep işlerine yardım ederdim ve çoğu zaman öğle yemeğini ben hazırlardım. Ama hiçbir şey söylemedim. Eğer söyleseydim tartışma çıkardı ve belli ki kayınvalidem önceden bir sürü yalan hazırlamıştı beni kötü göstermek için. Her eleştiride bir kusur bulurdu. Ben de sessiz kaldım. Muhammed'in sözü üzerine kayınvalidem öfkeyle bana baktı. Haydi Hasan Ağa'nın yanına gidelim. O da yalnız, uzun zamandır görmedim onu. Bu tam benim şansımdı. Kayınvalidem bunun benim işim olduğunu düşünüyordu. Bakışlarından belliydi. Kayınvalidem hızla Muhammed'in sözünü tamamladı. Gerek yok, git ve uyu. Gözlerin yorgunluktan kapanıyor. Bu işleri karın anlamalı ve seni engellemeli. Ben değil. Ben anneyim. Evlendin artık karın sana bakmalı. Gece gece Hasan Ağa'nın evinde kalmana engel olmalı. Her ne olursa olsun bir şekilde suçu bana yüklüyordu. Her tartışmayı bana bağlıyordu. Muhammed de annesine karşı sessizdi. Çünkü annesiydi ve hak veriyordu. Eve döndüğümüzde ağlamamak için kendimi zor tuttum ve kıyafetlerimi değiştirdim. Muhammed odaya girdi. Senin ve annemin arasında bir şey mi oldu? Hayır. Neden? Çünkü ilk kez seni böyle konuştuğunu görüyorum. Bir şey demedi ki, sorun yok. Belki bana kızgındır. Bir şey mi yaptın? Sözleriyle şaşırdım. Ne yapabilirdim ki yardım etmek dışında? Ben sadece ona yardım ediyorum. Öğle ve akşam yemeklerini yapmasına yardım ediyorum. Hatta evi de ben temizliyorum ki zorlanmasın. Belki bugün gitmediğim için kızmıştır. Neden gitmedin? Çünkü kendimi kötü hissediyordum, biraz ateşim vardı. Hasta olurum diye korktum. Sözlerimle ikna olmuş gibiydi.
Benim için ikna edici değildi ama Muhammed için yeterliydi ki odadan çıktı. Onun peşinden dışarı çıktım ve yanında uzandım. Sabah uyandığımda kayınvalidemin yanına gitmemeyi düşünüyordum ama onunla konuşmadan olmazdı. Ona işine karışmadığımı ve Muhammed'in önünde gururumu kırmasına gerek olmadığını söylemeliydim. Başörtümü taktım ve son kez aşağı kata indim. Beni görünce konuştu. Ne büyük bir sürpriz. Gel, öğle yemeğini hazırla. Benim işim var. Evi de süpür. İşleri yap, ben dönene kadar. Şaşkına döndüm. Amacım ona yardım etmekti, hizmetçi olmak değil. Ama bir süre ne derse yapmam gerekiyordu. İstediği gibi bütün işleri yaptım ve öğle yemeğini hazırladım. Evi baştan aşağı temizledim. Odaya girdiğimde tüm dolaplar dışarıda ve kıyafetler birbirine karışmıştı. Sanki özellikle dağıtmıştı ki ben toplarım. Bu kadar kötülüğünü anlamıyordum. Temizlik yaparken Hasan Ağa ve kayınvalidemin seslerini duydum. Odanın dışına çıkmadım. İşimi yapmaya devam ettim ve eşyaları topluyordum. Mide bulantım vardı. Her şeyi bilerek yapıyordu. Eve girdiklerinde işlerine başladılar. Seslerinden tiksiniyor ve korkuyordum. Birden ses kesildi. Muhammed ya da kayınpederim gelmiş olmalıydı. Ama hayır, eğer onlar olsaydı bağırış çağırış olurdu. Odanın kapısını açtım ve köşeden Hasan Ağa'nın yerde oturduğunu gördüm. Tamamen. Kayınvalidem aşağıya inmiş olmalıydı, etrafı kontrol etmek için. Çünkü Hasan Ağa korkuyla kapıya bakıyordu. Birden başını çevirdi ve bana baktı. Göz göze gelince odaya geri girdim ve bir köşeye oturdum. Gölgesini kapıda görünce titredim. Odaya girdi ve bana kötü bakıyordu. Gözleri şeytaniydi. Bedenimi inceleyerek yaklaştı. Bu Hasan Ağa'yı tanımıyordum. Başka biriydi. Bana saldırdı ve kıyafetlerimi çıkarmaya çalıştı. Çığlık atıyordum ve ayaklarımla itiyordum. Kıyafetimi yırtmaya çalıştı ve tam o sırada kayınvalidemin merdivenlerden konuştuğunu ve Hasan'ı çağırdığını duyduk. Hasan, kimse yok burada. Beni bıraktı ve hızla salona gitti. İlk kez kayınvalidemin varlığına sevindim. Donmuştum. Başörtüm bir köşede düşmüştü ve kıyafetlerim yırtılmıştı. Vücudumun belirgin yerleri ortaya çıkmıştı ve sadece ağlıyordum.
Bunu kimseye söyleyemem. Ne olursa olsun bu durumda yaşayamazdım. Tekrar sesleri yükseldi. Başımı dizlerime koydum ve sadece ağladım. Muhammed'in bağırışlarını ve küfürlerini duyunca korkuyla başımı kaldırdım. Başörtümü daha sıkı sardım. Dışarıdan kayınvalidemin çığlıklarını ve Hasan Ağa'nın dayak yediğini duyuyordum. Başörtümü sarıp dışarı çıktım. Hasan Ağa'nın dudağı kanıyordu. İkisi de çıplaktı. Kayınpederim duvarın yanında durmuş. Benim ilk şok olduğum anki gibiydi. Muhammed beni görünce yanıma geldi ve omuzlarımı tutup sarsıyordu. Sen biliyordun İlayda, burada ne yapıyorsun, ortak mıydın değil mi? Daha da çok ağlamaya başladım, kilitlenmiştim. Zorla her şeyi ona anlatmak zorunda kaldım. Hatta başörtümü açtım ve Hasan Ağa'nın yaptıklarını gösterdim. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlattım. Kayınvalidemin bana saldırmak için her an hazır olduğunu umursamadım. Kayınpederim bir başörtü alıp kayınvalidemin üzerine attı ve onu dışarı çıkardı. Hasan Ağa hemen kıyafetlerini aldı ve pencereden kaçtı, bir daha da görünmedi. Şimdi o olayın üzerinden yaklaşık on yıl geçti.